2008 yılının Mart ayında faaliyetlerine resmen başlayan Norveç'in kuzeyinde Svalbard Küresel Tohum Deposu veya Kıyamet Ambarı olarak bilinen bir yer inşa edildi. Bu yer, dünyanın dört bir yanından toplanan organik tohumları depolayarak olası bir felakette kullanılmak üzere saklıyor. Kuzey Kutbu'na 1100 kilometre uzaklıkta bulunan Kıyamet Ambarı'nda 1 milyon farklı tohum özel ambalajlarda saklanıyor. Bazı dayanıklı tohumlar ise 1000 yıl bozulmadan kalabilecek. Donmuş bir dağın 130 metre altına inşa edilen depo, her türlü nükleer saldırıya, depreme, meteor düşmesine, iklim değişimi gibi olası felaketlere karşı dünya tohum çeşitliliğini korumaya amaçlıyor. Buraya kadar her şey normal ve ilgi çekici. Hatta teşekkür bile etmek gerekiyor. Ancak durum hiç de sandığımız gibi değil. 2009 yılında Türkçe'ye çevrilen ve Ölüm Tohumları, Kalıtımın Değiştirilmesinin Arkasındaki Karanlık Oyunlar adlı kitabın yazarı olan Alman asıllı Amerikalı araştırmacı ve gazeteci William Engdahl, projenin amacının bu olmadığını iddia ediyor. Hatta projeyle ilgili dehşet verici iddialar ortaya atıyor. Dilerseniz şimdi bu iddiaları biraz daha yakından inceleyelim. Tarım sektörünün patronu olan ve genetiği değiştirilmiş organizma, yani GDO'lu tohumların liderliğini yapan şirketlerin bizim bilmediğimiz ama onların çok iyi bildikleri bir planları olduğu aşikar. Ortada bir eylem varsa eğer, önce o eylemi kimin yaptığını ve daha sonra kimin işine yaradığına bakmak gerekiyor. Bunu yaptığımızda ise karşımıza küresel ölçekte tohumu ve gıdayı elinde bulunduran şirketler karşımıza çıkıyor. Kıyamet Ambarı projesinin finansörleri ise çok tanıdık geliyor. Öncelikle bu kuruluşun Küresel Hasat Çeşitliliği Örgütü tarafından yönetildiğini söylemek gerekiyor. Ayrıca bu örgüt 2009 yılının Nisan ayında 123 milyon dolarlık bir finansman sağlıyor. Roma'da kurulan bu örgütün yönetimi ise Margaret Catley Carson tarafından sağlanıyor. Bu kişi aynı zamanda 1998 yılına kadar New York merkezli kurulan Nüfus Konseyi'nin de başkanıydı. Bu konsey ise John David Rockefeller'ın nüfusu kontrol altına almak için 1952 yılında kurduğu Aile Planlaması adı altında gelişmekte olan ülkelerde kısırlaştırma çalışmaları yürüten bir konsey. Örgütün bir diğer üyesi ise Hollywood DreamWorks Animation'a başkanlık eden Lewis Coleman var. Bu kişi ise ABD'nin en büyük Pentagon anlaşmalı askeri endüstri şirketi olan Northrop Grumman Corporation'ın da kurul başkanıydı. Bir başka isim ise dünyanın en zengin insanı unvanını uzun bir süre elinde bulunduran Bill Gates, eşiyle birlikte kendilerini Asya ve Afrika'daki çiftçilere yardıma adayacağını, sıtma, açlık gibi küresel sorunları çözmeyi amaçlayan, kar amacı gütmeyen bir vakıf kurdular.
Ve Küresel Tohum Bankası'nın finansörleri arasındalar. Finansörler arasında dünyanın en büyük patentli GDO'lu tohum ve tarım kimyasalları devi ABD'li DuPont şirketi bulunması da ayrıca dikkat çekici. Bir diğer şirket ise yine ABD'li GDO'lu tohum ve tarım ilaçları konusunda bir dünya devi Monsanto. Yakın bir zamanda Bayer firması tarafından satın alınan şirket küresel çapta 66 ülkede faaliyetlerini sürdürüyor. 1997 yılından beri de Türkiye'de bulunuyor. Bir diğer şirket ise İsviçre menşeli GDO'lu tohum devi ve tarım kimyasalları üretimi yapan Syngenta şirketi de küresel tohum deposu finansörlerinden. Her ne kadar ülkemizde GDO'lu tohum girişi yasak olsa da bu firmanın Türkiye'de tohum sattığını göz ardı etmemek gerek. 1970'li yıllarda 100 milyon dolarlık bir bütçeyle Yeşil Devrim olarak bilinen ve dünyada gen devrimini başlatan, yürütülen çalışmalar kapsamında genetik ve ideal saflığı sağlama amacıyla kurulan dünyanın en büyük vakıflarından birini kuran petrol devi Rockefeller şirketi de finansörler arasında. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Norveç, Almanya, İsviçre ve Kanada'dan da devlet fonları aktarılıyor. Yani özetle bu şirketler GDO'lu tohumları tüm dünyaya dağıtıyor ve tarlalardaki orijinal tohumların kökünü kurutuyor. Olası bir felaket içinde tamamen organik ve orijinal olan gerçek tohumları da küresel tohum deposunda saklıyor. Peki sürekli bir olası felaketten bahsediliyor. Nedir bu dünyanın başına gelecek olan felaket? Zaten dünyanın birçok yerinde bulunan tohum depolarının başına nasıl bir felaket gelecek ki Svalbard'daki tohum deposuna ihtiyaç duyulsun? Yoksa nükleer savaş, iklim değişimi veya meteor düşmesinin dışında bir felaket mi gerçekleşecek? Sahi Ebu Garip tohumları nerede? Yazarın iddia ettiği şey aslında planlı bir felaket. Bunu anlamak içinse 2003 yılında Amerikan saldırısından sonra Irak'taki Tohum Bankası'nın başına ne geldiğini öğrenmek gerekiyor. Irak binlerce yıllık tarihi ve buğday tohumunun doğduğu yerdir. Ebu Garip'te yüzlerce yıldır geliştirilen buğday tohumu çeşitlerinin yer aldığı bir tohum bankası bulunuyordu. Amerikan ordusu tarafından bombalandıktan sonra o tohum bankası tarihe karıştı. Ve artık kimse o tohumların nerede olduğunu bilmiyor. Kim bilir, belki de Svalbard mahzenlerinde bir yerdedir. Bu arada Suriye'de çıkan iç savaş sebebiyle 150 binden fazla tohum çeşidi bulunduran Suriye'nin Tohum Bankası da tohumlarını Svalbard'a göndermek zorunda kalmıştı. Türkiye ise kıyamet ambarına bugüne kadar toplamda 7 milyondan fazla tohum örneğiyle katkıda bulundu.
Küresel tohum deposu aynı zamanda bir çalışma alanı. Yani tohumlar üzerinde birçok deneyler yapılarak genetikleri değiştiriliyor. Şimdi şöyle bir düşünelim. Dünyadaki tüm organik tohumların hepsi Svalbard Küresel Tohum Deposu'nda kontrol altına alındığında, dünyanın diğer yerlerindeki paha biçilemez tohum depolarını Irak ve Suriye'de olduğu gibi herhangi bir sebeple yok etmek çok kolay. Peki ya sonra? Sonrası malum. Monsanto ve DuPont gibi dev şirketler GDO'lu tohumlarını tüm dünya çiftçilerine tek elden sunabilecekler. Yani tüm tohum çeşitlerini ele geçirdikten sonra dünyanın diğer tohum bankalarını tekel oluşturabilmek amacıyla yok edebilirler. Peki tekel olma arzusunun temelinde yatan tek sebep ekonomik mi? Bu soruyu yanıtlamak için öncelikle kıyamet ambarını finanse eden kıyamet muhafızlarının geçmişte neler yaptıklarına bakmak gerekiyor. Rockefeller'lar 1971'de uluslararası araştırmalarda küresel danışmanlık grubu olan CIGAR'ı kurdu. Üçüncü dünya ülkelerinin, bilim adamlarının ve tarım uzmanlarının modern tarım ürünü olarak nitelendirilen GDO'lu tarım kavramlarında uzmanlaşmalarını sağladı. ABD'de öğrendiklerini ise ülkelerine götürmeleri konusunda yakından ilgilendi. GDO'lu gen devriminin yaygınlaşması konusunda paha biçilemez bir etki şebekesi oluşturdular. Bu kuruluş daha etkin bir rol oynamak için işin içine Birleşmiş Milletler İlerleme Programı'nı ve Dünya Bankası'nı da dahil etti. Ayrıca Rockefeller'lar Adolf Hitler'in de finansörüydü. Rockefeller Vakfı'nın ve birçok zengin finans kurumlarının 1920'lerden beri genetik olarak üstün ırk yaratmayı meşrulaştırmak için kullandıkları öjenik bilimi daha sonraları genetik mühendisliği olarak değiştirilmiştir. Öjenik bilimini de bu arada kısaca tanımlayalım. Öjenik, insanların genetik açıdan kontrol altında tutularak ve ayıklanarak bir insan ırkının ıslah edilmesi anlamına geliyor. Yani daha yalın bir ifadeyle toplumun içinde ne kadar sağlıksız, genetik olarak engelli doğmuş ve yaşayan insanların zaman içerisinde yok edilmesi anlamına geliyor. Rockefeller'lar ise İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in öjenik projesini destekliyor ve illegal yollardan para aktarıyordu. Hitler ise bu aldığı destekle korkunç deneyler yapıyordu. Rockefeller Vakfı, insanı gen dizilimlerine indirgemeye çalışan sözde moleküler biyoloji bilimini yaratmıştı ve sonunda insan özelliklerini istenen şekilde değiştirmeye amaçlıyorlardı. Hitler'in öjenikçi bilim adamları İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sessizce ABD'ye götürülmüş ve çeşitli yaşam formlarının genetik olarak tasarlanması konusunda ilk adımları atmışlardır.
Aslında daha da kötüsü, Rockefeller ve diğer zengin elit aileler tarafından fonlanan öjenik yani üstün ırk yaratma lobisinin 1920'den beri tek amacı negatif öjeniktir. Negatif öjenik ise istenmeyen soyların sistemli bir şekilde yok edilmesidir. Aile Planlaması Enternasyoneli'nin kurucusu, koyu öjenikçi ve Rockefeller ailesinin yakın dostu olan Margaret Sanger, 1939'da Harlem'de Zenci Projesi adı altında bir proje başlattı. Bu projenin ne olduğunu bir arkadaşına yazdığı mektupta açıkça dile getiriyordu. Zenci nüfusunu ortadan kaldırmak istiyoruz. Bir biyoteknoloji şirketi olan Epicti şirketi, genetik mühendisliği marifetiyle yenildiğinde erkeği kısırlaştıran bir tür mısır geliştirdiklerini açıkladı. Epicti şirketi ise küresel tohum deposunun finansörleri olan DuPont ve Syngenta ile teknolojilerini yaymak için ortak olmuştu. Bir başka örnek ise Meksika'da 15 ila 45 yaşlarındaki milyonlarca kadına tetanoz aşısı için bir kampanya başlatıldı. Erkekler de olabilirdi ama sadece kadınlaraydı bu kampanya. Bu nedenle Meksika Yaşam Komitesi tarafından şüpheli bulunan bu durum üzerine aşılar test ettirildi ve test sonuçları dehşet vericiydi. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün yalnızca çocuk doğuracak yaştaki kadınlara yaptığı bu aşıların HCG içerdiği ortaya çıktı. Doğal bir hormon olan HCG ise tetanoz toksoid taşıyıcıları ile birleştiğinde kadınların hamile kalmasını engelleyecek antikorlar üretiyordu. Yani kısacası kısırlaştırıyordu. Ayrıca Svalbard Tohum Deposu'nun ev sahibi olan Norveç hükümeti kısırlaştırıcı aşının üretilmesi için 41 milyon dolar bağış yapmıştı. Özetle bu ürünler insanları kanser ediyor. Kanser ilaçları ise yine bu firma ya da bağlantılı şirketler tarafından üretiliyor. Korkunç bir para kaynağına sahip olurken bir yandan da ülkeleri köleleştirme gibi bir güce de sahip olmuş oluyorlar. Kısacası herhangi bir ülkeyi sadece tohum bağımlılığı ile yok etmeleri mümkün olacak.